42. Bölüm. Kardinal Mortate artık siyah cübbesinin içinde terliyordu. Bunun tek sebebi sadece Sistina Şapeli'nin saunaya dönmesi değil, aynı zamanda kardinaller toplantısına 20 dakika kaldığı halde kayıp 4 kardinalden hala bir haber gelmemesiydi. Diğer kardinaller arasında başlangıçta fısıltıyla konuşulan yoklukları şimdi açıkça ifade edilen bir huzursuzluğa dönüşmüştü. Mortate kayıp adamların nerede olabileceklerini tahmin edemiyordu. Camerlengo'nun yanında olabilirler mi? Camerlengo'nun akşamüstü 4 Preferiti'ye geleneksel çay ikramında bulunduğunu biliyordu. Ama bu saatler önceydi. Hastalandılar mı? Yedikleri bir şey yüzünden olabilir mi? Mortate bundan şüphe duyuyordu. Ölüm döşeğinde bile olsalar Preferiti'nin burada olması gerekiyordu. Bir kardinalin yüksek piskopos seçilmesi hayatta sadece bir kez yakalayabileceği, hatta hiç yakalayamayacağı bir şanstı ve Vatikan yasalarına göre kardinallerin oylama başlığında Sistina Şapeli'nin içinde bulunmaları gerekiyordu. Aksi takdirde seçilemezdi. 4 Preferiti olmasına karşın gelecek papanın kim olacağı konusunda çok az kardinalin şüpheleri vardı. Son 15 gün muhtemel adayların tartışıldığı telefon ve faks fırtınası şeklinde geçmişti. Geleneklere bağlı kalınarak Preferiti için 4 isim seçilmişti. Bunlardan her biri papa olabilmek için gerekli şartları taşıyorlardı. İtalyanca, İspanyolca ve İngilizce dillerini konuşuyor olmak, şerefine zarar verecek sırları bulunmamak, 60 ve 80 yaşları arasında olmak. Her zaman olduğu gibi Preferiti'den biri heyetin seçim için onayladığı aday olarak aralarından yükselmişti. Bu gece bu adam Milano'dan Kardinal Aldo Bagia'ydı. Bagia'nın lekesiz görev süreci, konuşabildiği farklı lisanlar ve ruhani esasları iletebilme yeteneği onu diğerleri arasında açıkça öne çıkartıyordu. İyi de hangi cehennemde bu adam, diye düşündü Mortate. Kardinallerin kaybolması Mortate'i özellikle sinirlendiriyordu. Çünkü bu toplantıyı idare etmek görevi ona düşmüştü. Bir hafta önce kardinaller heyeti oy birliğiyle Mortate'i büyük seçmen, yani kardinaller toplantısı merasiminin ruhani başkanı seçmişti. Kilisenin resmi yetkilisi Camerlengo olduğu halde hazine vekili sadece bir rahipti ve karmaşık seçim süreciyle ilgili çok az şey biliyordu. Bu yüzden merasimi Sistina Şapeli'nin içinden idare edecek bir kardinal seçilmişti.
Kardinaller sıklıkla büyük seçmen görevine getirilmenin Hristiyanlıktaki en acımasız onur olduğu konusunda şakalaşırlardı. Bu görevi alan kişi seçim sırasında seçilmeyecek bir aday olur ve toplantıda günler öncesinde sayfalar dolusu Universi Dominici Greces'i okumayı başlardı. Seçimin uygun biçimde yönetilebilmesi için kardinaller toplantısının gizli usullerinin inceliklerini gözden geçirmesi gerekirdi. Yine de Mortate bu duruma içerlemiyordu. Mantıklı bir seçim olduğunu biliyordu. En tecrübeli kardinal olmakla birlikte son papanın sırdaşı olması saygınlığını arttırıyordu. Mortate teknik açıdan hala seçilebilecek yaşlı olmasına karşın ciddi bir aday için biraz yaşlıydı. 79 yaşındaki kardinal, heyetin artık sağlığının sert papalık programına dayanamayacağından şüphelendiği eşiğin ardına geçmişti. Bir papa genellikle günde 24 saat, haftada 7 gün çalışır ve ortalama 6,3 yıl içinde yorgunluktan ölürdü. Kardinalin papalığı kabul etmesi aralarında cennete giden en kısa yol diye şakalaşmalara sebep olurdu. Pek çokları bu kadar açık fikirli olmasaydı Mortate'in daha gençken papa olabileceğine inanırdı. Papalık söz konusu olduğunda değişmez bir kutsal üçlü gerekirdi. Muhafazakarlık, muhafazakarlık ve muhafazakarlık. Mortate son papanın huzur içinde yatsın, göreve geldikten sonra son derece liberal bir insan olduğunu göstermesini hep ironik bulmuştu. Papa belki de yeni dünyanın kiliseden uzaklaştığını hissederek girişimlerde bulunmuş, kilisenin bilime karşı tutumunu yumuşatmış ve hatta bir takım bilimsel gayeler için para bağışında bulunmuştu. Ne yazık ki bu siyasi bir intihar olmuştu. Muhafazakar Katolikler Papa'nın bunadığını ilan etmişler, fanatik bilim adamları ise onu kilisenin nüfusuna ait olmadığı yerlere yaymaya çalışmakla suçlamışlardı. Neredelermiş? Mortate arkasına döndü. Kardinallerden biri sabırsızlıkla omzunu dürtüyordu. Nerede olduklarını biliyorsunuz değil mi? Mortate endişesini fazla belli etmemeye çalıştı. Herhalde hala Camerlengo ile birliktelerdir. Bu saatte mi? Bu geleneklere son derece aykırı. Kardinal şüpheyle yüzünü buruşturdu. Acaba Camerlengo saatin kaç olduğunu mu unuttu? Mortate bunu gerçekten ihtimal vermiyordu. Ama bir şey söylemedi. Çoğu kardinalin Camerlengo'yu papaya bu kadar yakından hizmet etmek için fazla genç bulduklarından ciddiye almadığını biliyordu. Mortate kardinallerin bu hoşnutsuzluğunun kıskançlıktan kaynaklandığını düşünüyordu.
Ayrıca Morteid son papanın hazine vekili seçimini içten içe alkışlıyor, genç adama hayranlık duyuyordu. Morteid, Camerlengo'nun gözlerine baktığında yalnızca iman görüyor ve onun çoğu kardinalin aksine kiliseyle inancı siyasetin önünde tuttuğunu anlıyordu. O gerçek bir din adamıydı. Camerlengo'nun görev süresince gösterdiği sadakat efsaneleşmişti. Pek çokları bunu çocukluğunda yaşadığı mucizevi olaya bağlıyordu. Bu her insanın kalbinde kalıcı etki bırakacak bir olaydı. Mucize ve yarattığı harika, diye düşündü Morteid. Kendi çocukluğunda da böylesine şüphesiz iman uyandıracak bir olay yaşamış olmayı dilerdi. Morteid, Camerlengo'nun ileriki yaşlarında asla papa olamayacağını biliyor ve bunun kilise için kayıp olduğunu düşünüyordu. Papalık makamına ulaşmak bir miktar siyasi hırs gerektiriyor ki genç Camerlengo buna sahip değildi. Papa'nın yaptığı daha üst rahip sınıfı tekliflerini kiliseye basit bir adam olarak hizmet etmeye tercih ettiğini söyleyerek reddetmişti. Şimdi ne olacak? Kardinal Morteid'e hafifçe dokunarak cevap bekledi. Morteid başını kaldırıp baktı. Anlayamadım. Geciktiler. Ne yapacağız? Ne yapabiliriz? Diye yanıt verdi Morteid. Bekleyeceğiz ve inancımızı yitirmeyeceğiz. Morteid'in cevabından tatmin olmamışa benzeyen kardinal yeniden gölgelerin arasına geçerek kayboldu. Morteid bir süre durup zihnini dinginleştirmeye çalışarak şakaklarının terini sildi. Gerçekten de ne yapacağız? Bakışlarını sunağın üstündeki Michelangelo'nun Kıyamet Günü isimli ünlü freskine çevirdi. Resim huzursuzluğunu gidermiyordu. İsa Mesih, insanları dindarlar ve günahkarlar diye ayırıp günahkarları cehenneme gönderdiği 15 metre uzunluğunda dehşet verici bir betimlemeydi. Derisi soyulmuş insanlar, yanan vücutlar ve hatta eşek kulağı takıp cehennemde oturan Michelangelo'nun rakiplerinden biri vardı. Guy de Maupassant. Bir zamanlar bu resmin cahil bir kömür işçisinin güreş çadırı için çizdiği resme benzediğini yazmıştı. Kardinal Morteid bu fikre katılıyordu.